Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Serkan Yılmaz. Bu kanalımın ilk videosu. Bundan sonra inşallah şöyle evle ilgili değil mi? Evle ilgili dışarıda yapacağınız tamir işleri, bahçe bağ tamir işleri diyelim. Evinizdeki sizin de yapabileceğiniz tamir işleriyle ilgili karşınızda olacağım. Tamirleri yaparken bundan sonra video çekeceğim. Zaten her zaman yapıyorum bunları. Sizlerle paylaşmak istedim. Hadi bakalım hep beraber yapalım. Evet, burası benim evimin terası. Mütevazi. Gayet de güzel kullanışlı bir terasımız var. Umarım sizlere daha iyisi olur. Şöyle evimizdeki pimapen menteşeler var. Bunların zamanla rüzgardan çarpmaktan ve malzemenin çok kaliteli olmadığından dolayı kırıklar var. Gördüğünüz gibi kırılmış. Bunların değişimini yapacağız sizinle beraber. Bir yandan sizler de görmüş olacaksınız. Şu yamulmuş, kırılmış ve kapı kapanmasına engel oluyor. Bu yüzden kapımız aşağı sarktığı için tam olarak kapı kapanmıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, değişime başlıyoruz. Menteşeyi sökmeden önce öncelikle kapıyı kapatalım ki menteşe pimleri çıkınca kapı aşağı düşmesin, yani üzerimize düşmesin. Evet, kapımızı kapattık. Şimdi tornavida yardımıyla bu şekilde alttan vurarak pimleri çıkartacağız. Pimlerimiz çıktı yavaş yavaş. Buradaki pim de zaten menteşe kırıldığı için çok rahat çıkıyor. Burada en zorlanacağımız alt kısım. Alt kısımda tornavida girmediği için kendi pimiyle çıkartacağız. Karga burun pense alarak alttan kendi pimiyle bastırmamız lazım. Ve bu da çıktı. Sonrasında kapımızın kolunu açarak menteşe tutmadığı için dikkat edin. Normal açarmış gibi yapın. Kendinize çekin. Ve kapıyı kenara aldık. Sonrasında kırılan ve yamuk olan, yamulmuş olan menteşe parçasını çıkartacağız. Bu arada elinizde fazla varsa, yamulmuş olan varsa onları da değiştirin ki daha sonra uğraşmayın.
Evet, menteşeleri çıkarttık. Şöyle şu kısmı yamulanlar vardı. Çatlamış zaten. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Aynı şekilde burada kırılmış. Bunların kırılmasının en büyük sebebi rüzgarda kapı açık kalınca çarpması. Çarpınca esnediği için kapı buralardan kopartıyor menteşeyi. Zaten döküm malzeme biraz ince malzeme olduğu için fazla dayanmıyor. Gördüğünüz gibi bu da kırılmış. Evet, pik döküm olduğu için çok dayanmıyor. Şimdi burada kapının üzerindekileri kontrol edeceğiz. Herhangi bir kırık var mı? Genelde bunlar bir zarar görmüyor. Bunlar biraz daha kalın olduğu için, mukavemetli olduğu için bunlar daha sağlam kalıyor genelde. Şunlar kırılıyor. Evet, bunlarda bir sorun yok. Bunlara değişmemize çok gerek yok. Ama şunu değişebiliriz. Arkadaşlar şimdi menteşe alırken şöyle bir şey var. Bunların 3 farklı boyları var. Bir pencere için olanları var. Bir de pencerenin bir büyüğü var. Biraz daha yarım santim daha büyük. Bunlar da kapı için. Yani mutlaka alırken boylarının kapı için olduğunu söyleyin. Farklı boyda olmasın, sonra yerine uymaz, daha çok uğraşırsınız. Bu arada menteşe takmadan önce diğer karşılıklarla uyumlu olup olmadığını deneyin, bakın. Onlara takarsanız daha iyi olur. Menteşe takacaktık ama üzerindeki değiştirmek istemediğimiz menteşe karşılıkları bunlar biraz farklı model olduğu için boylarında farklar oluyor. Mesela buna kendi menteşesine uyuyor ama diğeri biraz sıkıntı yarattı. Biraz daha büyük. Onun için kendi orijinal karşılıklarını takacağız. Ama bu karşılıkları sökmeden önce şöyle yapalım. Şimdi şuradan şöyle bir işaretleyelim bunu. Aslında kalem olsa daha iyiydi ama şöyle ufak bir işaret koyalım ki tam bu seviyede olduğunu görelim. Ve söküyoruz.
Evet, menteşemizi aldık. Yani burada demek istediğim şuydu. Menteşe farklı firmalar yaptığı için boylarında farklar oluşabiliyor. Mesela şöyle yapalım. Bunun içine girmiyor mesela. Neden? Bu başka marka, bu da başka marka olduğu için. Biz de ne yapacağız? O zaman tam takım olarak kullanacağız. Orijinal kullanacağız. Bu arada bu karşılıkların da yönleri var. Mesela hafiften böyle mesela çapraz gidiyor bu. Kendi menteşenin özelliği bu. Yani tasarım bu şekilde yapılmış. Onun için mutlaka o yönlerine doğru bakın, yanlış olmasın. Vidalama yaparken de önce üstten bir tane, alttan bir tane ki merkezleme yapsın. Yoksa zorlanırsınız. Oo, kapının içine su dolmuş. Evet, kapı tarafını taktık. Şimdi sıra karşılığında. Evet, menteşe de yeniledik. Şimdi buradaki en zor kısım, bir de yalnızsanız kapı yerine takmak olacak. Biraz uğraştıracak ama deneyeceğiz. Şöyle kapının altına bir parça koyuyoruz. Tornavidayla kaldıraç yaparak ayağımızla kapıyı kaldıracağız ki aynı seviyeye gelsin.
Evet. Taktık. Evet arkadaşlar, kapı montajımız bitti. Beni izleyin, takip edin ve abone olun. Teşekkürler. Şimdiden sağ olun. İyi günler herkese. Evet arkadaşlar, bu arada terasıma küçük bir gezinti yapalım sizde. Bunlar benim daha önce pimaş boraya yaptım. Çilekler için saksı yapmıştık. Gayet de güzel oldu, başarılı oldu. Otomatik sulama sistemi yaptım. Damlama. Gördüğünüz gibi çileklerimiz de burada. Gayet güzel. Çok da lezzetli. Yani bildiğiniz bahçe çileği gibi, organik. Bu arada ara sıra güvercin gübresi döküyoruz. Daha bir şahlanıyor, daha çoğalıyor çileklerimiz. Baksanıza. Muazzam. Bunları yaparken video çekmemiştim. Ama şöyle göstereyim size. Pimaş boru alıp şöyle kesiyorsunuz üst tarafından. Bir 10 santim eninde. Sonrasında bunların şöyle kelepçe ayakları var. Bunları duvara sabitliyorsunuz. Ben 3 sıra yaptım. Bir sırasına çiçek yaptık. Diğer iki sırası çilek. Şöyle otomatik damlama sulama yaptık. Ayarla. Onda zaman ayarı yaptık. O da şöyle bir şey, onu da göstereyim. Buradan enerji fiş solenoid valve'e gidiyor. Suyu açıyor oradan. Burada zaman ayarı kontrolümüz var. Ayarlıyorsunuz mesela bir yere gideceğiniz zaman. Günde ne kadar istiyorsunuz? 10 dakika, 15 dakika, 1 saat. Hangi saatte istiyorsanız ayarlıyorsunuz. Bu kablodan çıkan buradan kuruyorsunuz. Şöyle mantığı var. Elektriği buradan fişe veriyor. Fiş de buradan geliyor, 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 geliyor. Burada bir tane solenoid valve'imiz var. Yani şöyle su aslında burada devam duruyor. Solenoid valve'a komut voltaj gelince açınca buradan suyu borulara veriyor, dağıtıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan da her yere su gidiyor.
Burada saksılarımız var. Çiçekler var. Ufak tefek sebze yapıyoruz terasta. Can sıkıntısı. Gayet de güzel oluyor. Değişiklik oluyor. İnsana meşgale oluyor. Bunlar da hanımın çiçekleri. Ortancaları. Olmazsa olmaz zakkum ağacı. Aslında daha fazla çiçeklerimiz ama azalttık. Bu arada bayağı sıcak var. Aşırı terliyorum. Şöyle göstereyim. Bu tenten ayakları ben ikinci el aldım kasasına. İnternetten. Ama 4-5 yıl oldu. Şöyle karkas yaptım tutturmak için. Tenten ayaktan tutturmak için demirden karkas yaptım. Ondan sonra tabi bunu elle çevirmek biraz uğraştırıyordu. Buraya ikinci el çıkmacı hurdacıdan elektrikli sandalye motoru aldım. Şanzımanlı, bayağı güçlü. 24 volt. Şöyle yapıyoruz bunu. Buraya bir kontrol paneli yaptım. Burada düğmemiz var. Düğmeyi açınca basıyorsunuz. Sarmaya başlıyor. Böyle sarıyor. Yani tamamen kapanıyor. Gördüğünüz gibi. Gayet yeterli, işimizi görüyor. Şimdi açalım, hava biraz sıcak. Son hali, burası dümdüz oluyor ayaklar. Tamam, bu kadar. Yani şöyle uzaktan göstereyim size. Şöyle uzaktan göstereyim. Yani gayet de güzel otururken rahatça oturup çayımızı kahvemizi içiyoruz. Evet, size şimdiden iyi seyirler. İzlemeye devam edin. Lütfen abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler. Teşekkürler.